Buraya bakıyoruz.
Bu kampanyayı basında öğrendim. Bir vatandaş olarak duyarlılık gösterdim. Ben de toplamaya başladım. Hem çevreyi korumak adına hem de sakat arkadaşlarımıza araba alma konusunda eş, dost, akrabalarla beraber, arkadaşlarla beraber bu kapakları topladık. Belli bir kiloya getirdik. Bugün de Sayın Başkanıma, Salih Başkanıma teslim ediyorum.
Türkiye Sakatlar Derneği Uşak Şubesi olarak devam ettiğimiz kapak toplama kampanyamız halen devam etmektedir. Sami Bey abimiz ve esnafların ve çevresindeki arkadaşların destekleriyle 250 kilo kadar kapak toplamışlar. Bir engelli arkadaşımıza da bu vesileyle tekerlekli sandalyesine kavuşturmuş olacağız. Bundan dolayı Uşak halkına, Sami abimize teşekkür ediyorum ve Uşak halkının desteklerinin devamını bekliyorum. Şu ana kadarki kampanyamızda 4 arkadaşımıza tekerlekli sandalye aldık. Plastik kapaklardan 4 sandalye aldık. Sanırım 5-6 arkadaşımıza da şu anda tekerlekli sandalye alma imkanımız var. Sosyal güvencesi olmayan arkadaşlarımız manuel tekerlekli sandalye için bize müracaat edebilirler. Elimizde var, kendilerine temin etme imkanımız var şu anda.
Başkanım şunu söylemek istiyorum. Yani basında kampanya bitti diye dedikodular var. Bu kampanya bitmedi. Kampanya bitiren sadece Ege Üniversitesi başlatmış olduğu üniversite olarak onlar bitirdi kampanyayı. Fakat Sakatlar Derneği olarak devam ediyor. Bunu bütün vatandaşların bilmesini istiyorum.
Evet, kapak toplayan, elinde kapak olan vatandaşlarımız derneğimize teslim edebilirler. Böylece birkaç arkadaşımızı da tekerlekli sandalyeye kavuşturmuş olacağız. Gel.